Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Rabbime hamdolsun. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salatu selam olsun. Evet, sizlere dua ve iyi dilek ve temennilerimle başlıyorum. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinin El Fıkhul Ekber adlı kitabının şerhi olan Allame Aliyyül Kari'ye ait bir şerhi sizlerle e, mütalaya devam edeceğiz inşallah. Evet, e, yaptığımız e, usul şu: okuyacak ve bir takım muğlak gördüğümüz, kapalı gördüğümüz yerleri de inşallah açmaya, izah etmeye çalışacağız. Evet, kendisine itikad edilmesinde mahzur bulunmayan ve itikad edilmesi sahih olan, doğru olan hususlar da bu babda zikredilir. Demek ki bugün itikad edilmesi doğru olan konular üzerinde durulacak. Bu fıkhı tarif ederken İmam-ı Azam'ın nefsin kendi lehine ve aleyhine olanı bilmesidir sözünün benzeridir. Demek ki İmam-ı Azam Ebu Hanife fıkı, İslam fıkhını, İslam hukukunu tarif ederken ne demiş? Nefsin kendi lehine ve aleyhine olanı bilmesidir. Yani hangi şey iyidir, hangi şey kötüdür? Hangi şey bizim menfaatimizedir, hangi şey zararımızadır? İşte fıkıh, İslam hukuku budur. Evet, biz de kısmet olursa bunu yapacağız sevgili dostlar. İmam-ı Azam söze başlarken Allah'ın varlığı hakkında tartışmaya girmedi. Çünkü Allah'ın varlığı göze görünür gibi apaçıktır. Evet, biz e, tabii ki bu hususa e, kâmeti kıymetince gireceğiz. E, zira e, kafalarda bulunan bir takım şüpheleri, tereddütleri gidir, giderme noktasında inşallah gayret sarf edeceğiz.
Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki: Galet rusuluhum efillahi şekkun fatiris semavati vel ard. Peygamberleri de onlara şöyle demişti: Hiç gökleri ve yeri yaratan Allah'ın varlığı hakkında şüphe edilir mi? Evet, yani şüphe edilmez, şüphe götürmez, tereddüt edilmeyecek gibi bu mesele aşikardır, açıktır ve nettir. Bizim varlığımız ne kadar kesinse Rabbimizin varlığı bizim varlığımızdan çok daha kesindir. Evet, bunların üzerinde duracağız. Bir diğer ayette وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ. Evet, eğer onlara göklü, gökleri ve yeri kim yarattı diye sorarsan elbette Allah diyecekler. Öyleyse Cenab-ı Hakk'ın varlığı halkın yaratılışında sabittir. Yani kainatı inceleyen onun varlığını anlar. Nitekim Allahü Teala yine bir başka ayette şöyle buyurmuş. فَاَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا فِطْرَتَ اللّٰهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا لَا تَبْدِيلَ لِخَلْقِ اللّٰهِ ذَٰلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ. O halde yüzünüzü, yüzünü Allah'ı birleyici olarak dine, Allah'ın fıtratına tut ki Allah insanları onun üzerine yaratmıştır. Allah'ın yaratılışına bedel bulunmaz. Dosdoğru din işte budur. Fakat insanların çoğu bilmezler. Evet, o din gününde bunlar bilinecek. O hesap gününde her şey ayan olacak, ortaya çıkacak ama iş işten tabiri caizse geçmiş olacak. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin her doğan çocuk hak dini kabul edebilecek yaratılışta doğar. Yani fıtraten İslam olarak doğar. Mealindeki hadisi şerifi de buna işarettir.
Evet, demek ki her doğan İslam fıtratı üzerine doğuyor ama o hadisin devamında şöyle deniliyor. Onun anası, babası, çevresindeki insanlar, yani bu işin içinde ana baba faktörü var, çevre faktörü var, efendim eğitim öğretim faktörü var. <clears throat> Bütün bunlar işin içerisine girince artık o çocuğu, yani fıtraten temiz, fıtraten İslam olan o çocuk, ana baba efendim Hristiyansa Hristiyan, Yahudi ise Yahudi, başka bir dine mensupsa o dine ne yapıyor? Onu yönlendiriyor. Evet, yani e, peki ileride tekrar geri dönüşü mümkün mü? Şüphesiz o mümkün. Nasıl mümkün? Tabii ki araştırarak. Yani evet, biraz zor olur. Hani biz belirli bir noktada şanslıyız. Cenab-ı Hak tabiri caizse bize bu noktada lütfetmiş. Evet, Müslüman bir çevrede, Müslüman bir ana babanın, bir ailenin ferdi olarak dünyaya gelmişiz ve bu da büyük bir şükür ister. Her nimet şükür istediği gibi bu da şüphesiz bir şükür ister, bir teşekkür ister, bir hamd ister. Niye? Çünkü bakın e, efendim Müslüman olmayan bir ülkede doğanlar var mı? Var. Müslüman olmayan bir çevrede dünyaya gelenler var mı? Var. Müslüman olmayan bir ana babanın çocuğu olarak dünyaya gelenler var mı? Var. Ama biz çok şükür bir İslam beldesinde, bir İslam ülkesinde dünyaya gelmişiz. Rabbime şükürler olsun. Anamız da, babamız da Müslüman. Ve ondan dolayı da biz gerçekten bir başkası bir şükrediyorsa bizim bin şükretmemiz icap eder. Evet, devam edelim. Peygamberler Allah'ın birliğini <coughs> beyan edip açıklamak için gelmişlerdir. Onların görevi bu. Allah'ın birliğini beyan edecekler. Tevhid hakikatini beyan edecekler. Bunun için onların sözleri ve delilleri La ilahe illallah kelimesi üzerinde birleşmektedir. Yani Cenab-ı Hak'tan başka, Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur.
Başka medet edecek, medet istenilecek hiçbir merci yoktur. Yönelenecek hiçbir merci, bir makam yoktur. Yani Allah'tan başka, Allah'tan gayrı bir tanrı, bir ilah asla yoktur. Peygamberler kendi ümmetlerine Allah'ın var olduğunu söylemekle emredilmemiş, e, tekrar edeyim, peygamberler kendi ümmetlerine Allah'ın var olduğunu söylemekle emredilmemişler. Bilakis kafirlerin ve müşriklerin hayal ve vehmettikleri hususu reddetmek için Allah'tan başkasına ibadet edilemeyeceğini açıklamayı kastetmişlerdir. Şimdi öncelikle zaten burada e, sevgili dostlar e, baktığınızda <clears throat> La ilahe deyip önce bir nefyediliyor. Yani önce e, yanlışın bir ortadan kaldırılması lazım. Hani tabir caizse, yani ben e, köylü bir adamım ve dolayısıyla bir yere bir meyve mi dikeceksiniz? Önce taşlarını, zararlı otlarını temizlersiniz. Ondan sonra orayı kazar ve o meyvenin çubuğunu oraya yerleştirirsiniz. Veya karık mı açacaksınız? Önce otunu, zararlı otlarını alırsınız, taşlarını toplarsınız ve ondan sonra karığı açar, fidanı oraya dikersiniz. Şimdi ilk etapta ne yapılıyor? Zararlı şeyler uzaklaştırılıyor, nefyediliyor. Yani onun yerine ne yapılıyor? Tertemiz, güzel şeyler getiriliyor. İşte bir nefi var. Yani hiçbir ilah yoktur. Hiçbir tanrı yoktur. İllallah, işte orada bir hasr var ki ancak Allah vardır. Evet. Şimdi dolayısıyla önce putperestlerin putlarının, ateşperestlerin ateşlerinin, efendim diğer batıl e, efendim mabutları tanıyanların o mabutları, o inandıkları şeyler böyle atılıyor. Onun yerine Allah inancı ikame ediliyor. Kalbe o yerleştiriliyor. Evet, nitekim kafir ve müşrikler ve yegulûne hâulâi şufeâûne indallah. Bu putlar Allah'ın katında bizim şefaatçilerimizdir diyorlar. Evet, onlar da biliyor. Yani e, men halakas semavati vel ard. O yeryüzünü ve gökyüzünü kim yarattı? Şüphesiz ki Allah diyecekler. Allah diyorlar.
Ama iş e, diğer tarafa geldiğinde niye puta tapıyorsun o zaman? Niye Allah'a ibadet etmiyorsun o zaman? Na gelince bu sefer diğerlerini şefaatçi gibi gösteriyorlar. Aracı gibi göstermeye çalışıyorlar. مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى diyorlar. Biz onlara yani putlara ibadet etmiyoruz. Ancak bizi Allah'a daha fazla yaklaştırsınlar diye tapıyoruz diyorlar. Evet, tevhid inancı tekitli olarak Allah'ın varlığını ifade eder. Dedik ya, illallah diyorsunuz. Yani kesin ve net, başka bir şey yok. Sonra akaidin şeriattan alınması gerekir. Çünkü her ne kadar akıl onda müstakim ise de şeriat, yani Allah'ın kitabı ve Resulünün sünneti asıldır. Evet, akıl olarak biz <coughs> Allah'ın varlığını anlayabilir miyiz? Anlarız. Bulabilir miyiz? Bulabiliriz. İspat edebilir miyiz? İspat ederiz. Ama iş teferruata gelince, işte o teferruatta e, Kur'an'ın, yani Cenab-ı Hakk'ın kelamının kendi kelamıyla bize tanıtması veya Resulünün ne verdiği bir takım bilgilerle bize kendisini tanıtması çok daha önemli. Yani ondan dolayıdır e, sadece ve sadece biz kendi kafamızda bulunduğum, işte bulduğumuz şekliyle, ha, her şeyin bir yaratıcısı vardır. Öyleyse bu kainatın da yaratıcısı vardır. Yaratıcı da, ama nasıl bir yaratıcı? İsimleri nelerdir? Sıfatları nelerdir? Güç, kuvvet, kudret, irade, ilim, bunlar e, o inandığımız Allah için nasıldır? İşte o konuda Kur'an devreye giriyor, hadisler devreye giriyor ve girmesi gerekiyor. Yoksa yaratıcı olan Allah'ı, onun ilmini ve kudretini ispat için akıl kafi değildir. Evet, yani onu tam idrak edebilir mi? Hayır. Hep diyoruz ya sevgili dostlar, aklımız sınırlı. Her şeyimiz sınırlı olduğu gibi görmemiz, duymamız, işitmemiz, efendim elimiz, kolumuz, vücudumuz, bunlar sınırlı olduğu gibi nedir? Aklımız da sınırlıdır. O sınırlı şeyleri ancak algılayabiliyor. Onları idrak edebiliyor. Yani düşünün ki akıl kendisini idrak edemiyor.
Akıl kendi kendinin ne olduğunu bilemiyor. Biz ruhumuzu evet içimizde taşıyoruz. Benliğimizi anlayabiliyor muyuz? Yok. E şimdi bizi yaratan Allah'ı bu akıl nasıl tam olarak idrak etsin? Edemiyor. Yani bu terazi, bu sıkleti, bu ağırlığı çekmiyor, çekemiyor. Yani şimdi yüz mumluk bir ampule siz bir anda beş yüz mumu yüklerseniz ne olur? Bir anda patlar. İşte bizim beynimiz, bizim aklımız, irademiz aynen böyle. Yani sınırlıyız işin gerçeği. Yani kimse kalkıp da benimki öyle değil demesin. Derse cehaletini ortaya koyar, açık ve net. Evet, devam edelim. İlim de haddi zatında sadece kitap ve sünnete dayanmaz. Fakat o Allah'ın ilmini ve kudretini ispat etmek her ikisine hem akıl hem de kitap ve sünnete dayanır. Evet, yani İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin ortaya koyduğu bu gerçek e, şimdi son derece önemli. Hangi konuda? Allah'ı bilme, tanıma, ona ubudiyette bulunma, kullukta bulunma, onu sevme, ondan korkma noktasında iki şeyimiz var, bizim kanadımız var. Hem bir taraftan bir taraftan akıl, diğer taraftan nakil. Hem Kur'an hem de sünnet. Onlar biri birisiz olmazlar. Yani kainat kitabı Allah'ın kelamıdır. Kur'an'da Allah'ın yine kelam sıfatından gelen kelamıdır ve onun kitabıdır, onun eseridir. Birbirleriyle tearruz etmezler. Birbiriyle zıt düşmezler. Çünkü bu konuların kitap ve sünnete uygunluğuna itibar edilmezse o zaman o ilim filozofların uluhiyet görüşü gibi olurdu ki onların bu görüşünü inceleyenler bunun hiçbir kıymet ve itibarı olmadığını anlarlar. Yani sadece aklıyla vuruyor ve Kur'an'a ve sünnete kulaklarını tıkıyorsa bir kişi, o zaman o e, son derece topal olarak yolda kalır. Evet, Allah-u Teala'nın varlığına delalet eden kudret ve hikmetini, fazl-ı kereminin zuhurunu beyan eden ayetlerden bazıları şöyledir.
İnne fî halkis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâr vel fulkilleti tecrî fil bahr ilahir devam ediyor. Muhakkak göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün arka arkaya gelişinde, insanlara yarar şeyleri denizde götürüp giden gemide, yeryüzü kuruduktan sonra Allah'ın gökten yağmur indirerek arzı diriltmesinde, o arzda her türlü hayvanatı yaymasında, rüzgarları her taraftan estirmesinde, yer ile gök arasında Allah'ın emrine tabi bulutta, akıl ve düşünce sahibi olan bir millet için Allah'ın birliğine ve kudret ve yüceliğine delalet eden elbette birçok alametler, işaretler, deliller vardır. Evet. Şimdi bu e, Bakara suresi yüz altmış dört uzunca bir ayet ama çok önemli bir ayet. Her bir kısmı gerçekten tefekküre, teemmüle e, gereken hususlar. Yani yaratılışımızdan tutuyoruz. Efendim e, gece ve gündüzün peş peşe gelmesi, yağmurun yağdırılması, arzın ihyası ve diriltilmesi, hayvanların yayılmaları, rüzgarın esmesi ve bundaki birçok hikmetler. Hakim olan, hikmet sahibi olan Allah'ın iradesinin sonunda bize olan lütuflarıdır bütün bunlar. Evet, her kim yerlerin ve göklerin, hayvanların ve bitkilerin yaratılışlarına ve aşağıdaki ayetlerin ihtiva ettiği diğer hususlara bakarsa, bu acayip işler bir yaratıcısı olduğuna inanmak mecburiyetine sevk eder. Nitekim Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Estağfirullah, e, sadece belirli kısımlarını okuyup geçeceğim. Ve lekad halaknal insane min sülaletin min tin thumme cealnahu nutfeten fi kararin mekin ilahir devam ediyor. <clears throat> Bu ayette bitireceğim. Andolsun ki biz insanı, Adem'i muhakkak ki çamurun özünden yarattık. Sonra Adem'in neslini sağlam bir yerde, rahimde bir nutfe, az bir su yaptık. Sonra o nutfeyi bir embriyon haline getirdik, alaka. Ondan sonra onu bir çiğnem Et yaptık. O et parçasını da kemikler haline çevirdik. Kemiklere de et giydirdik. Sonra onu başka bir yaratılışla inşa ettik. Bak ki şekil verenlerin en güzeli olan Allah'ın şanı ne kadar yücedir. Elhamdülillah. Yani muazzam hakikatler. Rabbim idrakimizi e, artırsın. Gözümüzü ve basiretimizi açsın. Cenab-ı Hak kendisine kul, Habibine ümmet eylesin. Kısmet olursa kaldığımız yerden inşallah bir başka programla devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.